Merhaba, ben operatör Doktor Evren Fehmi Atay. YouTube videolarımızın dördüncüsü ile karşınızdayız, değil mi?
4.
Dış sesim.
4.
Sevgili dış sesim 4 dedi, onay verdi.
4, 4, evet.
Bu hafta dış sesi ikiledik. Bir dişi ve erkek dış sesim var.
Merhaba hocam.
Merhaba. Bu arada da iskeletimizle ilgili de arkadaşlardan çok şey geldi. Buna da bir isim verelim diye bir talep geldi. Ben de affına sığınarak Mithat diyorum. Mithat çünkü benim normalde de çok önemli yardımcım. Burada da yardımcı olacak. O yüzden ağız alışkanlığıyla bana yardımcı olan insan <laughs> mahiyetinde Mithat diyorum. Mithat diyerek başlıyorum. Evet, bu hafta ne konuşuyorduk sevgili dış ses?
Evet. Geçen hafta artroskopi ve özellikle diz üzerinden konuşmuştuk ve sonrasında da bunu devam ettirelim demiştik. Dolayısıyla bugün omuzdan devam etmek istiyorum.
Evet. Şimdi artroskopi, geçen hafta dizden bahsettik. Artroskopi tekrar bir hatırlayalım. Artroskopi, vücudun bir bölgesinin kamera yardımıyla görüntülenip tedavisinin sağlanması. Bu genel cerrahi, işte karın içerisine, göğüs içerisine, yani göğüs kafesinin içerisine kamerayı yerleştirip orada uyguladığı tedaviye endoskopi. Bu uygulamayı eklemin içerisinde yaparsak da artroskopi diyoruz. Buradan yola çıkarak aslında vücuttaki kameranın küçük bir optiğimiz var. O optiğin girebileceği bütün eklemlerde teorik olarak uygulanabilirliği var. En sık tabii artroskopik tekniğin uygulandığı bölge diz. Çünkü en sık travmaya maruz kalan bölge. Ondan sonra ikinci sıklıkta belki de kullandığımız bölge omuz bölgesi. O yüzden geçen hafta evet omuz diyerek kalmıştık.
Evet.
Peki hocam, omuz artroskopisi hangi durumlarda yapılıyor?
Omuz artroskopisi hangi durumlarda? Tabii size böyle şey oluyor. Omuz artroskopisi <laughs> telaffuzda bayağı bir tekerleme gibi geliyor. Omuz artroskopisi hangi durumda yapılıyor?
Evet, aynen.
Aslında omuzun içerisinde anlatabileceğimiz önce bir dokuları bilmemiz gerekiyor. Omuz vücudun en, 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 en hareketli eklemi. Çünkü her burada göreceğimiz her yönlü hareketimiz var. İşte dizi geçen hafta söylemiştik. İleri geri basitçe şey yaparsak tek düzlemde hareket var. Kol, işte dirsekte biraz daha fazla hafif dönme hareketleri de var. Ama omuz ve kalça ball and socket, yani bir top ve onun içine girebildiği bir yuvadan oluşan eklem tarzı eklem. Bu neyi sağlıyor? Bu her yöne çok aşırı hareketi sağlıyor. Bu hareketi sağlaması peki dezavantajı ne? Bunu sağlamak için bir takım dokulara ihtiyaç var. Yani bu kadar hareketli olan bir şeyin sağlam durabilmesi için de bir takım destek dokularına ihtiyaç var. İşte bu kalçada destek doku yuvanın derinliği, yuva kemik doku başı sarıyor.
Ve bunun dışarıya çıkmasını, bu hareketi esnasında kaçıp gitmesini sağlayan şey temelde kemik doku. Omuzda ise bu yuva daha sığ, daha düz bir yuva var. Bu yuvanın peki dışına çıkmasını engelleyen şey ne? Yani basitçe diyelim omuz çıkığı oluşmasını engelleyen şey etrafında bir kapsül dediğimiz bir zar var, eklem kapsülü ve bunu orada tutan bir bağ dokusu ve kas dokusu var. Bu kadar hareketi de sağlayan, her yöne hareketi sağlayan bir kas dokusu, dengede tutan bir bağ dokusu ve yerinde tutan bir kapsül dokusu var. Yine aynı şekilde bu yuvanın içerisinde dizdeki gibi menisküs benzeri doku var. Bir yastık, bir conta var bu hareketi esnasında sürtmeyi engellemek amaçlı. Peki hangi durumlarda dedik? İşte bu dokuların herhangi birinde olan hasarda biz artroskopik yöntemi uygulayabiliyoruz. Yani kapsül, omuz çıktı, kapsül yırtıldı. İşte buna Bankart lezyonu diyoruz kabaca. Bankart lezyonunda o kapsülü yırtıldığı yerden bir nevi örüp, işte vidalı iplerle örüp o vidalarla da yuvaya vidalıyoruz ki omuz oradan tekrar çıkmasın. Veya bu kadar hareketli olan omuzu hareketini sağlayan kasların yırtığında, sıkışmalarında çok şiddetli ağrılar oluyor. Onları tamir etmede kullanabiliyoruz artroskopiyi. Bunun haricinde o labrum dediğimiz veya işte menisküs benzeri dediğimiz o contanın yırtıklarında, buna işte slap lezyonları diyoruz gibi durumlarda yine artroskopiyi kullanıyoruz.
Peki PRP ile bağlayacak olursak bunu, geçen konuşmamızda omuzda PRP'nin çok işe yaramadığından, yani nispeten daha az yaradığından bahsetmiştik. O yüzden mi artroskopi burada daha çok ihtiyaç duyuluyor?
Aslında öyle değil. Yani PRP evet, teorik olarak PRP'nin işe yaraması gerekiyor. Ama pratik uygulamada benim en azından kendi tecrübem doğrultusunda PRP yaptığımız hastalarda hasta şikayetinin arttığını gözlemledim. O yüzden enjeksiyon illa yapacaksam, ki aslında illa demeyeyim, çoğu zaman tercih ederim. Steroid enjeksiyonları bence çok daha PRP'ye göre efektif oluyor. Yani steroid dediğim ne? Düşük doz kortizon.
Hocam peki ben daha pirpirikliyim sanırım böyle konularda. Bu omuz artroskopisinin zararı var mı ve zor bir ameliyat mı?
Şimdi aslında zararı var mı? Her ameliyatın, bunu en baştan beri söylüyorum. Sonuçta vücuda <laughs> böyle hastalara söylüyorum. Yani ben işte öpmüyorum, kesiyorum. Yani illaki her yapılan işlemin bir zarar potansiyeli var. Bunu peşinen söyleyelim. Zor ameliyat mı? Bu da çok güzel bir soru. Neden güzel bir soru? Bunu da tüm hastalara söylüyorum. Benim için kolay bir ameliyat. 2 veya maksimum 3 delikten yaptığım, kalemin ucunun gireceği kadar yaklaşık 7-8 milim bir kesiyle yaptığım ameliyat. Ama hasta için o kadar kolay olduğunu söyleyemem. Hasta çünkü ameliyattan sonra birkaç istisnalar dışında bir kolluk kullanmak zorunda. 6 hafta kadar bir kolluk kullanıyor. Şöyle söyleyeyim, hiçbir şey yapmadığınız sağlam kolunuzu ben 6 hafta gövdenize bağlayıp da o şekilde tutsam 6 hafta sonra o kolu kullanmakla, o omzu hareket ettirmekle çok zorluk çekersiniz. Ki bir de bu kesilip, işte dikilip, vidalanmış bir omuz olduğunu düşünün. Bu 6 hafta sonra çıktığında şiddetli bir fizik tedaviye ihtiyacı duyuyor ve orada da ağrılı bir fizik tedavi. Yani çok böyle masum bir süreç değil. Kabaca şöyle söylüyoruz. Omuz artroskopiden sonra doktor için kolay 40 dakikalık bir ameliyat ama hasta için iyi oldum diyene kadar bir 3 aylık periyot var. 3 ay boyunca hasta niye ameliyat oldum diyor. 3 aydan sonra ha tamam iyi oldum diyor. Ameliyattan önce işte ben biraz daha kortizon enjeksiyonlarını öncelikli olarak tercih ediyorum. Önce bunu deniyorum. Eğer sıkışmaysa fayda ediyor, işte donmuş omuz gibi bir şeyse fayda ediyor. Tam kat yırtık artık ayrışmışsa o da fayda etmiyor. Zaten onu da ameliyat ediyor.
Yani ilk önce alternatif tedaviler mi deneniyor?
Yani alternatif tıp değil ama ameliyat dışı alternatif tedavi.
Peki her omuz ağrısı veya omuzda gözüken hasta tarafından hissedilen herhangi bir problem artroskopi ile mi çözülür yoksa başka çözümleri de olabilir mi?
Şimdi omuz ağrısı ortopedik problem dışında da görülebilir. Yani bunun adını iyi koymak lazım. Bunlar nedir? Karşılaşmak istemediğimiz ve atlandığında da bayağı önemli bir sıkıntı olabilecek şey. Sol omuza vuran ağrı çok böyle iyi gösteremez, nokta gibi değildir o, böyle yayılan gibi der. Sol omuza vuran ağrıda kalp problemini düşünmek gerekir. Yani kalple ilgili bir şey olmadığından emin olmak gerekir. Ortopedik problem deyip devam edebilmek için. Sağ omuza vuran ağrıda ise safra taşı, safra yollarıyla ilgili problemler sağ omuz ağrısı yapar. Burada da yani orayı ekarte etmemiz lazım. Boyun fıtıkları yine omuz ağrılarını taklit eder. Diğer işte sıkışma sendromu, impingement dediğimiz sıkışma sendromu veya rotator kaf yırtığı dediğimiz omuzu hareket eden kas gruplarının yırtığı gibi durumları taklit eder. Boyun fıtıkları. Önce bunların olmadığını tespit edip ondan sonra biz ortopedik olarak yürüyebiliriz. İşte Kortizon yapabiliriz, artroskopik cerrahi yapabiliriz. Fizik tedavi tabii yine elimizdeki önemli hastalığa karşı, omuz problemlerine karşı kullandığımız önemli bir silah fizik tedavi.
Şöyle bir genel bir algı vardır diye biliyorum. Omuzda olacak hasarlar genelde hep kalıcı olur diye biliyorum ben. Hatta filmlerde falan böyle adam omuzunu çıkartır, tekrar şak diye takar yerine. Bunun bir gerçekçiliği var.
Şöyle var, hatta Cehennem Silahı'nda böyle Mel Gibson'ın ünlü şeyi vardır, omzunu böyle bir sütuna çarpa çarpa yerine oturttuğu.
Evet, Mel Gibson.
Onun bir gerçek payı var. Burada tabii sınıflamada biraz daha şey hale geliyor. Yani güncel tedavinin sonucunu öngörmek açısından. Şimdi omuzda Bankart lezyonu özellikle bununla ilgilidir. Dediğim gibi omuzu yerinde tutan en önemli şey kapsüldür. Yani bu omuz ekleminin etrafında şöyle bir kapsül var. Bir tanesi bu humerus dediğimiz kol kemiğine, diğeri de glenoid dediğimiz yuvaya yapışır diğer ucu. Bu sıkı sıkı tutar. Şimdi bunun çıkma, omuz bir kere çıktığında bu kapsül yırtılır. O kapsül yırtığı eğer biraz fazla ise artık omuz her zorlamada çıkacaktır. Hatta çok fazla ise böyle selam verirken, yüzerken sürekli çıkacaktır. Öyle hastalar gelir. Yani benim omzum 8 kere çıktı, artık kendim bile takıyorum. Burada tedaviyle ilgili sonucu belirleyicidir bu. Volonter çıkık deriz. Yani gönüllü çıkık. Pıt diye çıkıyor, pıt diye giriyor. Burada biraz daha sonuçlar kötüdür. Ama işte 5 kere çıktı, o kadar kolay çıkmıyor ama biraz böyle biz düştüğünde falan hemen çıkıyor. O kadar da kolay oturtulmuyor. Yani eskiden anestezi gerekirdi ama şimdi biraz uğraşıyorlar. Yani anestezi gerekmese bile biraz uğraşıyorlar diyen çıkıklarda, sık tekrarlayan çıkıklarda işte bir sonuç, tedaviye verdiği sonuç biraz daha iyi oluyor. Bu o kalıcılık anlamında verebileceğim cevap bu.
O zaman gerçekçilik payı varmış filmin yani.
Var, var. Güzel bir film yani, ben hala severim.
Güzeldi. Evet.
Cehennem Silahı.
Benzeri Riddick'te de var aslında. Riddick'te de böyle omuzlarını tersten katlayarak çıkartıyor. Kendini bir kelepçeden çıkartıyor filan. Öyle bir şey, filmlerde öyle bir fenomen var.
Yani işte o <laughs> bizim volonter çıkık dediğimiz aslında ameliyattan fayda görme oranı daha az olan grup oluyor.
Peki hocam, omuz kaslarının yırtığında her yırtığı dikebiliyor muyuz?
Şimdi burada da şöyle, bize çoğu zaman hasta hele şimdi çok CD ile gelmiyorlar. Ben de bunu çok sevmiyorum aslında. Ben burada hastalarımı da söyleyeyim, ne olur MR'ınızın CD'sini bir şekilde bastırın. Sadece rapor ben çok güvenerek şey yapmam bazen, çünkü radyolog arkadaşlar çok iyi niyetle okuyorlar ama hastayı bilmiyorlar, hastanın şikayetini dinlemiyorlar, hastaya dokunmadıkları için nereye bakacakları konusunda aslında genel bir bakış atıyorlar ve öyle bir rapor yazıyorlar. Sizin tedavinizi üstlenecek veya teşhisinizi koyacak doktorun size dokunarak, sizin şikayetinizi dinleyerek daha böyle odaklanması gerekiyor MR'daki görüntüye. O yüzden mutlaka MR CD'nizle gidin doktorunuza. İşte o raporla gelen de aynı şeyi söyleyeceğim. Bazı tanımlar var. İşte parsiyel yırtık, tam kat yırtık, retrakte yırtık. Bunu açalım. Bir parsiyel yırtık, bir kısmı yırtılmış ama kasın bütünlüğü korunmuş. Tam kat yırtık artık bütünlüğü korunmamış. Yani bütün üst sınırından alt sınırına kadar hepsi yırtılmış. Retrakte yırtık ise bunu ben şey diye böyle don lastiği olarak değerlendiririm. Nasıl böyle gergin bir don lastiği böyle bir koptuğu anda kaçar, ondan sonra onu böyle filketeyle <laughs> tekrar yerine getirmeye çalışırsınız. İşte bu gergin kas tam kat yırtıldığında retrakte olur. Yani birbirinden uzaklaşır. Bu uzaklaşan kas var ise kabaca diyelim bunun arası dolsa bile artık kas fonksiyonuyla dolmaz. Yani bu esneme, kasılıp gevşeme kabiliyetinden yoksun bir granülasyon dokusuyla dolacağı için omuz hareketleri kısıtlanır. Kısıtlandıkça daha da kısıtlanır. Bir kısır döngüye girer ve işte frozen shoulder veya Türkçesi donmuş omuza doğru gider. Eğer retrakte olmuş, tam kat yırtılmış ve don lastiği gibi iki uç birbirinden uzaklaşmış ise artroskopi kaçınılmazdır. Ama parsiyel yırtık dediğimiz bir kısmı yırtılmış ama diğer kısmı korunuyor. Bunlar da fizik tedavi, dinlendirme, tedavi yöntemleriyle başlanır. Eğer bu tam kata doğru gidiyor ise veya o diğer tedavi yöntemlerinden fayda etmiyor ise o zaman artroskopi düşünülür.
Artroskopi haricinde başka bir alternatif var mı?
Artroskopi cerrahi olarak artroskopi haricinde açık cerrahiler vardır ki kapalı yapılan, daha az kesili, daha az travmatize edilen iyileşmesi 3 ay sürüyor. Açık olan da maalesef bu süreç çok çok daha uzun ve güzel sonuç oranı daha düşük oluyor.
Çok tercih etmiyoruz bunu.
Evet, o yüzden açık cerrahi neredeyse artık şu an günümüzde çok uyguladığımız bir yöntem olmaktan çıktı. Genel olarak artroskopiyi tercih ediyoruz.
Peki hocam, diyelim ki tedavimizi olduk, her şey yapıldı. Bundan sonrasında bunun sonucunda tekrar eskisi gibi olabiliyor mu? Yani eskisi gibi o sağlamlıkta, o şeyde olabiliyor mu?
Ya ben o konuda, bu soru da bana çok sık gelen bir şey. Hiçbir şey eski orijinaline geri dönmez. Yani
Bir tenis oynayamaz herhalde.
tenis oynayabilir ama yani eskisi kadar verimli olamaz. Bunu şöyle izah ediyorum ben. Hani inançlı bir kişi için şöyle söyleyeyim, hani bu halini Allah yarattı. O bozuldu. Ben kul halimle onu düzelttim. Yani Allah'ın yarattığı hale döndürmemi benden bekleme. Veya bir başka örnek, bu bardağın kulpu kırıldı. Ben bu bardak kulpu kırılmadan önce içi tam full de dolu olsa bu şekilde elime alırım. Ama kırıldı, yapıştırdım. Artık bunu alırken buradan tekrar kırılacağını düşünerek alttan hafifçe desteklerim.
Daha temkinli alırız değil mi hocam?
Tabii yani burada da o kas yırtıldı, o kapsül yırtıldı, o labrum yani yırtıldı, slap lezyonu oldu, yani orası sıkıştı. Sonuçta bizler oraya dokunuyoruz, bir temasımız var, bir kesiyoruz, tekrar dikiyoruz. Hiçbir zaman orijinali gibi olma ihtimali yok. Mutlaka az veya çok kısıtlama. Tabii burada ameliyatı yapanın tecrübesi, tekniği, daha sonraki uygulanacak fizik tedavinin doğru ve yoğunluğu, hastanın kişisel yapısının bir de önemli, bir de yaşam tarzı. Bunların hepsi idealse eski haline çok yakın da geliyor. Ama hiçbir zaman %100 eski hali, yani bu %100 eski hali demek ben dürüstçe bulmuyorum. Sonuçta bir cerrahidir. Hiçbir cerrahinin sonucu %100 eskisi olamaz.
Peki kasları geliştirerek bu süreci daha iyi bir hale getirmenin faydası var mı? Yani sonuçta mekanik bir hareket var orada ve o hareketi besleyen şeyler aslında kaslar anladığım kadarıyla. Hani bir bodybuildingçi gibi kasları iyice şişirip iyice kuvvetlendirdiğin zaman bunun etkisi...
Hayır, yani her spor eşittir çok iyi sonuç demek değil. İşte bunun zaten böyle o sporun izole edilmiş, kılçıklarından ayıklanmış, zararlı kısmını törpülenmiş haline fizik tedavi diyoruz.
Ama bunu spor olarak sormadım aslında. Yani o mekanik hareketi güçlendirme açısından bir faydası var mı? İyi, yüksek kas yapmanın.
Her spor, yani bodybuilding'e gidip bir personal trainer bile alsanız olayın biyolojik kısmını bilmeyecektir. Çok iyi kas geliştirecektir. Yani oradaki hakikaten çok profesyonel bu konuda çalışan insanlar var. Çok güzel kasları geliştiriyor ama olayın biyoloji eğitimi yok.
Yani burada sadece mekanik bir olay yok. İşin içine biyoloji katılıyor. O biyoloji bilgisi olmadığı için, bu onların kabahati değil, eğitiminin içinde yok. Her sporu, o çok güzel, ben işte gideyim çalışayım, omuz, deltoid çalışayım, şunu yapayım, bunu yapayım. Deltoid zaten mesela deltoid çalıştırıyorlar ama aslında sorun deltoidde değil ki, deltoidin altındaki kaslarda, iç kaslarda.
İç kaslarda.
O yüzden hani bunu orasını geliştirdi diye aşağı taraf daha kuvvetli olmuyor. Veya asıl çalıştırması gereken o klasik bodybuildinglerdeki sistem klasik şey değil, kası geliştirmiyor. Bir üstteki kası, yani ilgisiz bir yeri geliştiriyor. Bunları izole edip kılçıklarından ayındırmış, gereksizlerini atmış olan spora bir nevi fizik tedavi diyoruz biz zaten.
O zaman fizik tedavi daha çok iç kasları çalıştırıyor diyebiliriz.
Gerekli kasları diyelim. Yani gerekli olan dışsa dışı, içse içi.
Gerekli kasları.
Yani biraz daha olaya biyoloji faktörünü de dahil ederek düzenlenmiş sportif faaliyete belki bu konuda fizik tedavi diyebiliriz. Ben mesela bu hastalarımda spor salonuna git değil de fizik tedaviye git derim. Nüans bence önemli.
Tabii bazen çünkü spor salonlarında da bazı bilinçsiz hocalar oluyor ve onlar da daha yüklüyorlar ağırlıkları. O da kötü bir şey değil mi?
İşte bilinçsiz demek istemiyorum çünkü herkes profesyonel. Olayın biyolojik kısmını, biyolojisini bilmelerini zaten beklemeyiz. Bu apayrı bir ihtisas konusu. Onu bilmemenin verdiği fazla veya yanlış hareketler veya geliştirmeler olabiliyor.
Ama ben gitmiştim bir kere spor salonuna. O zaman bodybuilding çalışan böyle tipler vardı. Ağırlığı her hafta arttırıyorlardı. Çünkü onlar için böyle bir keyif onu yaptırmak. Hani öyle bir duyguları var sanki onların.
Evet, o geliş, yani onların, ben bilmiyorum, ben öyle bir <laughs> şey olmadığım için o duyguya biraz uzağım işin açıkçası.
<laughs> Evet.
Peki hocam, teşekkür ederiz bu haftalık için de.
Evet.
Ben teşekkür ediyorum. Güzel bir sohbetti.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Çok güzeldi.
Hışırtılı bir ikinci dış sesle. <laughs>
<laughs>
Evet, bundan sonra böyle devam etmeyi planlıyoruz.
Peki.
Bakalım.
Ne mutlu. Güzel.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.